Olacak o kadar. Ekranların rakipsiz komedisi. Loyan'ı boşandıktan dokuz gün sonra evlendiniz. Arkanızdan atlı mı kovalıyor dedi. Atlı mı? Bu devirde mi? Vallahi koşturduysa bile ben görmedim. Değil mi Orhan? <laughs> Mecazi anlamda söyledi hayat. Hayırda bulun seni ellere vermem seni. Kendime alsam seni senin. İlk önce Büyükşehir Belediye Başkanı ile evleneyim dedim. Orada da Tayyip varmış olmadı. <laughs> Şansıma o gün Gülay Hanım boşandı. <laughs> Allah mesut etsin. Aldım karşıma bak yavrum. Dedi. Ben kız değilim. Ey kabrim bana üç tane. Üç de yetmez beş tane. Beş de yetmez yedi tane. Ver, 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 ver. Ver Bu kahkaha şölenini sakın kaçırmayın olacak o kadar. Cuma akşamı Hollanda-Türkiye Ümit Milli Futbol Karşılaşması'ndan hemen sonra.